Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle kanalımı tanıtıyorum arkadaşlar. Ayrıca kendimi tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, 15 yaşındayım. <laughs> Bu yani evet arkadaşlar, kanal ile ilgili biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Günde 2 video atacağım. Evet, bunlar günde 2 video. Arkadaşlar şimdi serilere geçelim. İlk serimiz Minecraft Survıval olacak arkadaşlar. Ya kısa olur, uzun olur bilmiyorum ama eğlencemizin kesin altında verebilirim arkadaşlar. Öyle yani. Bir ikinci serimiz olarak arkadaşlar Minecraft Hunger Games Smash. Tabi yapacağımız serverlerde Smash olabilir. Mini Games, Ghostcraft, Spleek, The Wolf, bunlar olacak ama yoğunluk Hunger Games tabii ki de. Arsenal. Sonra ise arkadaşlar Slender serisi, The Arrival hariç, pardon Nether Arrival, sadece Slender Woods, belki de başka şeyler Slender'ın diğer serilerini de çekebilirim. Don't Starve çekmeyi düşünüyorum. 7 Days To Die arkadaşlar, onu belki çekebilirim. Eğer bilgisayarım tabii şey olursa, falan kasmazsa. Sonra sene sonunda yeni bilgisayar alacağım yani yazın. O zaman daha iyi videolar çekeceğim ama arkadaşlar oraya karıştırmayalım. Evet arkadaşlar. Benim adım Berkay. <laughs> Yani söyleyecek bir şey bulamadım. Evet, gündeki video dediğim gibi şu aralığın, ay ne aralığı, Şubat'ın son haftası bir geçince günde iki video, günde iki video, günde iki video, günde iki video, günde iki video atacağım arkadaşlar. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, bay bay. <laughs> Daha ne diyeyim. Evet. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizinle çok eğleneceğiz. Bay bay. Ekhol Oyun'dan herkese görüşürüz.